on bire bakalım. Önce şunu söyleyeyim. İki sayı çiftse EBOB'ları ve ekokları çifttir. Tekse de EBOB'ları ve ekokları da tektir. Şimdi bu soruya bakalım. EBOB A B işleminin sonucu tekmiş. EBOB A B tekmiş. Ekok C D de sonucu çiftmiş. Evet. Şimdi birinci öncüle bakalım. A ve B'den en az biri tek sayıdır diyor. Eğer ikisi de çift olsaydı e, sonucu çift çıkardı. Dolayısıyla en az biri tek sayı olmak zorundadır. Bu daima doğrudur. Şimdi ikinciye bakalım. C ve D'nin her ikisi de tek sayıdır. Evet, her ikisi de tekken ekok tek çıkar. Aksi takdirde çift çıkardı. İkisi çift olsa veya biri tek biri çift olsa da çift çıkabilirdi. Bu da doğru. Üçüncü öncüle bakalım. A çarpı D çarpımı tek sayıdır diyor. Bunu bir tane bunu e, <clears throat> yalanlayacak bir örnek verirsek, e, sağlamayacak bir örnek bu öncülün yanlış olduğunu gösteririz. Mesela A'yı altı, B'yi üç, e, D'yi iki, C'yi de sekiz seçelim. EBOB bakın altı virgül üç üç tektir. Ekok sekiz virgül iki sekizdir, çifttir. Bakın EBOB'u tek buldum, EKOK'u çift buldum. Ama A çarpı D ne çıktı? on iki çift çıktı. O ne diyor? Tek sayıdır diyor daima. Demek ki bu öncül daima doğru değil. Doğru cevap Bursa bir ve ikidir.